Ağdan kapmış zaten.
Gel bakayım, gel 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 gel, hoppa.
Bebek gelsin geri gitsin o zaman.
Hmm, senin neyine ya bu kurt? <laughs>
Evet. Balığın boyutu.
Yavru bir salmon adayı.
Hemen, hemen salıyoruz salmonu.
Evet, büyü de gel.
Dur abi dur. Yutmuş zaten ha. Dur ölsün. Oğlum ne oldu lan? <laughs> Sen dur video çekeyim böyle de.
<laughs> Çektim çektim.
Çekiyor ya.
Neredesin oğlum ya? Gördün mü?
Yok. Aa, gördüm.
Atıyorum ha.
Ah.
Aman ha, beyni gitti.
<laughs>
Ortaya kaldırırsan olmuyor biliyor musun? Hala ne değil mi?
Allah Allah.
Tut abi şunu bir dakika.
Sen de abi.
Kayıtta mısın daha?
Kayıttayız.
Evet arkadaşlar. Dur ulan. Dur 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 dur.
Porsiyon üstü.
Evet.
Bir de somona.
Kardeşimiz Ömer'in küçük oltası çok uğurlu. Porsiyon üstü güzel bir ağaç.
Biraz daha geri git. Arkadaşlar kesme kaşıkla aldım porsiyon.
Getir bana.
Arkadaşlar çekemedim bunu balığı alırken ama şöyle güzel bir
Ömer altımız derin ya, altımız duruyor.
porsiyon.
Ne taraftan aldınız?
Maşallah. Evet. Devam. Rast gelsin. Helal. Hoppa. <laughs> Çıkart. Selamun aleyküm. Ne yapıyoruz? Bunu salıyor muyuz, salmıyor muyuz? Salıyor muyuz? Hadi bakalım.
Çıkarması biraz zor.
Bir öpücük at. Heh.
Ağız aldı lan. Duman oldu lan.
Duman.
<laughs>
Ağzında duruyor. Dur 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 suya sokaydım. Ananı.
<laughs> O balık gitmezse. <laughs>
Gelsin abi. <laughs> Porsiyon. Güzel. Tebrik ederim abi. Şöyle rast gelsin, devam. Helal. Gelsin. Evet, bir porsiyonluk daha.
Çıktı.
Yine de kurtuldu zaten.
Ona mı değiyorsun?
Ee,
Kurtuldu.
daha geldi abi. Devam ki. Abi elim almazsam alamıyorum ya.
Evet. Çılgın seni. Hoppa. Devam rastgele. Tebrik ederim.
Eyvallah.
Devam rastgele. Evet dostlar, bir trofe daha bindirdik. Elhamdülillah. Şöyle kiloluk bir somon. Devam.